Biz aslında niye haksızlık yapıyoruz bilmiyorum da. Türkiye'de de bir Sergen Yalçın gerçeği var. Bir Sergen Yalçın gerçeği var aslında. Şimdi Şenol Hoca, Mustafa Hoca, Fatih Hoca
32-10 bitmiş ortalar bu arada Kerem iletti.
zannetmem. Çünkü son bir iki tane orta geldi soldan. Belki sonu kaçan doğrudur da isabetli olarak mı sormak istiyorum?
Belki.
İsabetlisi çok yüksek. Şimdi 11-12'yi gördüm çünkü ben. Yanlış da gördüm, yani hatırlamış olabilirim. Dur şimdi benim konsantrasyonum bozma ya.
Çok özür dilerim. O da bir <laughs> evet, özür diliyor Sergen'de.
Kerem ikide bir girme kardeşim araya ya. Evet, Sergen, onu gelecektik zaten. Sergen Yalçın gerçeğini görmek lazım. Yeter ki uzun vade olsun. Biraz önce ne dedim? Mustafa Denizli, Fatih Terim, Şenol Güneş. Şimdi dönüp dolaşıp bu teknik direktörler üzerinde konuşuluyor. Sonra gelen bir jenerasyon var. Kimler? Abdullah Avcı, Aykut Kocaman, Ertuğrul Sağlam vesaire ve bir sürü antrenörden bahsedebiliriz işte. Cihat Aslan, ligimizde çalışan diğer, haksızlıkla yapmak istemiyorum diğer arkadaşlarımıza. Bir de ondan sonra gelenler var. Tamer hocalar, Sergen hocalar filan. Şimdi her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Çok uzun yıllardır Samet Aybaba ve Fatih Hoca jenerasyonu yüzlerce kez maça çıkmışlar. Bir de tabii Abdullah Hocaların tarzları var. Farklı tarzlar aslında. Onu söyleyeyim. Futbolun dili bir ama farklı tarzda. Şimdi Abdullah Hoca da maç konuşmalarına Aykut Hoca'ya bakalım, çalışmalarını daha analiz üzerinden yetenekle birleştirip uygulamaya çalışan teknik adamlar. Konya'daki örneği gibi, Fenerbahçe'deki örneği gibi, Büyükşehir Belediye ve Milli Başakşehir örneği gibi Abdullah Hoca. Bir de işte Erol Hocaların geldiği bir sistem var. İşte mesela Erol, Sergen Hoca, Erol Hoca falan gibi. Aklıma gelmeyen arkadaşlar da aklına helal etsin. Fakat Sergen Hoca'nın bir farkı var. Onun bir tek şeye ihtiyacı var. Normal hayatındaki gibi sabırlı olması. Ama hayatında sabırlı bir çocuk Sergen. Yani sakindir, sabırlıdır. Ama doğru kulüpte mesela şu anda birkaç tane daha doğru kulübe gitmişti. Devam edecek, etmeli. Neden? Mutlaka futbolculuk yetmeyecektir. Yanında Murat Şahin var, eski futbolcudur, kalecidir. Mutlaka akademisyenler de artık yanında var ki gözlemleri yeter Sergen'e. Sergen Hoca çünkü artık günümüz futbolunda ne kadar büyük futbolcu olursanız olun sizin akademisyenlere ihtiyacınız var. Genç genç arkadaşlarımıza. Çünkü ben yıllardır deneyimim olmasına rağmen kurslara da gitsem bu arkadaşlarımıza bizim ihtiyacımız var. Tıpkı Fatih Terim'in 4 yıl şampiyon olmasına rağmen Müfit Erkasap, kulakları çınlasın Bülent Hoca ve Ahmet Hoca'yla hiç akademisyen kullanmıyordu. Ona rağmen günümüz futbolu geliştiği için Kadın da dahil olmak üzere bir sürü akademisyenler kullanmak zorunda kaldı. Çünkü günümüz buraya doğru. Guardiola onu yapıyor, Mourinho onu yapıyor, Klopp da onu yapıyor. Sergen Hoca da buna doğru döndüğü için bir kere oyuncu üzerinde korkunç bir ağırlığı var. Şimdi biz Sergen Hoca, ben antrenörlüğünü de yaptım. Kardeşimizdir de. Kişiliğini de biliyoruz. Niye bugün çok Sergen Hoca için söylüyorum? İnşallah Şenol Hoca, geçen basın toplantısında şaşırmıştım. 3 sene daha kontrat söylediler diye Beşiktaş yönetimi. Ben resmi teklif almadım. Sakın yanlış anlamayın, Şenol Hocamızın Beşiktaş'ta başarılı olduğunu ve devam etmesinden yanayım. Ama bir gün o Sergen Yalçın Beşiktaş'a gelecek. Ben geliyorum diyor zaten. Tekrar söylüyorum. Çok özür dilerim Şenol Hocam. Seneye kalırsanız mutlu olurum. Beşiktaş'ta 3 yıl kalırsanız bu başka bir şey. Ben çok yakıştırdım. Ama Sergen daha genç bir arkadaşımız, sabırlı bir şekilde bekler. Çünkü bugün maça bakıyoruz abi. Dönüyoruz Sivas'taki durumlarına bakıyoruz. Oyuncu değişikliklerinde problem yaşıyordu daha önce. Hatta bana göre son bölümlerde de yaşadı. Fernandez'i çıkartarak. Biraz sonra sebebini anlatacağım. Fakat bu var abi. Bu var. Bazıları ölümden korkmuyor, gol yemekten korktuğu kadar. Farkı işte Sergen Yalçın'ın bu ve bunu kullansın, yesin. Bize de hizmet versin futbol aynı. Bakın Alanya takımı çıkıyor bugün, Japon kale maç yapıyor abi.